Selamlar arkadaşlar. Bugün burada efsane konuklarımla birlikteyim. Her ne kadar rap'in içinde olmasa da kalplerinde bir yerlerinde büyük bir rap dünyasına sahip olduklarını biliyorum. Hemen sağ tarafımda Helin ve Onur bizlerle birlikte.
Bravo!
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Sol tarafımda Melis ve Bora bizlerle birlikte.
Geldim. Hiç denemedim daha.
Şu hızlı çakmak çeken adam gibi.
Hazırsanız Rap Trivia başlıyor. E, sizden öncelikle bir takım ismi istiyorum. Kendi takımınıza bir isim düşündünüz mü?
Söylemek ister misin?
Ve rakibe de bir tavsiyeniz var mı böyle?
Düşündüm.
Bir diss track gibi bir isim düşünün istiyorum.
Biz Team Helon.
Efendim?
Team Helon olduk.
Team Helon.
Evet.
Helin'in el, eli, Onur'un onu.
Evet. Güzel. Team Helon.
Team Helon.
Ben onlara bir diss düşündüm. İlk akla gelen olsun onlar.
Var mı dissiniz peki?
<laughs>
Yok, biz şu anda öyle adil yarışmak istiyoruz.
Tamam.
Ay
Temiz yarışmak
Evet.
o zaman biz de söylemeyelim, ayıp olur.
istiyoruz.
Niye? Söyleyelim ya.
Disimizi söylemeyelim.
Yok yok, sakınmayın. Buyurun.
Hayır hayır.
Buyurun.
Biz biz takım ismi sen söylemek ister misin?
Ee, biz mahalle seçtik takım ismimizi.
Mahalle. Oo.
Çünkü aynen, evet.
Biz mahalleden arkadaşız. Aynı mahalledeniz. O yüzden mahalleyi seçtik.
Hep orada doğduk, büyüdük. Arkadaşlarımız orada. Mahallecilik biliriz.
Hip hop rap kültürüne yakındır, mahallecilik vardır diye.
O yüzden evet.
Evet, kelime de öyle.
Evet.
Ee, mahalle ve Team Helon kapışacak burada. Ee, çok merak ediyorum gerçekten. Çok. Blok üç, Spotify Türkiye'de aylık en çok dinlenme rekorunu kaç milyon dinlenmeyle kırmıştır?
Bunlar bastı galiba.
Ondan
yüz yirmi milyon.
Ne?
Ne?
Ne dedi, ne dedi? Ha, aylık, pardon, ben bir
Oley be.
Evet,
şarkı.
Abi ben de bir
yüz yirmi
Aa,
şarkı için görüntülenme sayısı olarak.
milyon.
altı milyon.
altı milyon yanlıştı.
Biz de basmadık mı? Biz de.
Bir şey söyleyeceğim, bir sorun var.
Siz de
Bizde, bizde, bizde.
Tek başına mı, düet mi?
tek başına.
Tek başına. Sağ, bir rakam söyleyeceğiz, bir
Ha, ben çünkü yeni düetine bak.
Aylık en
rakam söyleyeceğiz.
Söyle, ha, tamam.
çok dinlenme rekoru.
altı milyon olmadıysa...
Altı olmadı mı?
Yok, hayır.
Peki tamam. yedi milyon beş yüz.
yedi milyonla doğru cevap.
beş yüz ekledi ama bir dakika.
Evet, daha yüksek. Daha yüksek olduğuna emindim.
Diğer soruma geçiyorum. Oscar ödül töreni sırasında en iyi
Will Smith.
Oh, hell no.
Tokat.
Bir şey diyeceğim, inanılmaz olur.
Tokat atan. Hem rapçi hem ne olabilir?
Ya inanılmaz olur.
cevap hakkı diğer tarafta. Sizlere soruyu okuyacağım. Çünkü burada soruyu gelmediği için.
Tamam.
Rahat ol yani. Butona basmana gerek yok Onur.
Ama dedi ki bir dakika dedi.
Tamam.
Rahat rahat düşün. <laughs> Biz.
Hem oyuncu hem rapçi diye direkt yapıştırdı.
Evet, Oscar'ı dedi.
Oscar ödül töreni sırasında en iyi film ödülünü kazandığı açıklandıktan sonra yanlış anons skandalıyla gündeme gelen müzikal filmin adı nedir?
Bekle bekle, onlar sen, sen söyleyeceksin şimdi. Bekle, biliyor musun? Tamam bekle.
La La Land falan ne?
Bir dakika dur.
<laughs>
Ya.
Los Angeles'ta geçiyor.
La La Land.
Doğru cevap.
Aa, nasıl bildi ya? Evet ya.
on puan geliyor Team Elon'a.
Aklıma o gelmişti.
Olsun ilk etap Oscar'dan değil mi?
Bilmiyordum. Dümen sıktım.
Ben de öyle yaptım.
Ulan basmasam alacakmışız ya.
Bu kadar işte, bazen işe yarıyor, bazen de işe yaramıyor.
Olur, hiç problem yok. Daha çok başındayız bu yolun.
City of Stars.
Türk Malı dizisinin jenerik müziğini...
Norm Ender.
Bu doğruysa bir helal olsun yani.
Doğru mu?
Doğru mu?
Var mı şarkı?
Türk malı hey, baba bana
Şarkıyı da bil harbi kırk...
Türk malı hey, Türk malı ho.
arar, baba der hey. Evet evet.
Normal yanlış cevaptı.
İksir, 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 iksir. İksir tamam.
Yanlış cevaptı.
Hayır moruk iksir ya.
İksir.
Ve
Ama bir dakika, bir saniye bir şey yaptı.
Aa, biz söyledik ya.
Bora bak gördüm yaptı.
hani böyle ismi de o da eskilerden, ismi de bu müziğin türüyle de başlıyor diye bir ipucu.
Ha biz doğru.
E, doğru cevaptı.
Repozov. Kim?
Ya biz de bir şey söyleyeceğim.
İksir ve Reposof.
Hayır ya.
Ama Drake'in drone'u kovmak için gökdelenden...
Terlik.
Ay ne olur soru bu
Sağ, sağ
Ya
olsun.
terlik.
Ya soru bu olsun ya, dur be.
saçmalama ya. Terlik olamaz cevap ve bunu bilmiş olamazsın yani.
Soru bu değil bence. Soru bu değil yani.
Çok tatlısın ya.
<laughs> Terlik değil mi abi? Terlik değil mi? Terlik attı abi.
Terlik, terlik attı da gökdelenlerden dışarı fırlattığı
Ama soru bu değil herhalde.
Terlik.
terliği hangi şehrin sularından çıkmıştı?
Sus sus, onlara geçti, dur
Manhattan.
Dur artık!
abi.
Tamam iksirden ödeştik.
Bora ona geçti.
Manhattan.
Ya Bora zaten sen bastın.
Abi nereden bileyim ben ya?
Evet, bir cevap. Avustralya desem
Sydney.
Sydney.
Sydney ile doğru cevap olarak kabul ediyorum.
Ne olacak ki?
Haluk Bilginer ve Angelina Jolie'nin başrollerini paylaştığı iki bin yirmi dört yapımı filmin adı
Maria.
Maria.
doğru cevaptı.
Adı düşünürken basmadım zaten.
Ben de.
Düşünmeye başladım.
Soru başka gelir diye geç bastım.
Bravo.
Aşk-ı Memnu'da başrollerini paylaşan Beren Saat ile Kıvanç Tatlıtuğ'un yıllar sonra iki bin yirmi iki yılında bir araya gelerek başrolleri paylaştığı New York'ta geçen filmin adı nedir?
Ay.
Neydi? Dur ben bileceğim bunu.
Bizim Onur abi çekti.
Bir dakika dur ben
Onur Göbek konuşuyor.
Ha, onlar mı bastı?
biliyorum. Bir saniye dur.
Evet, burası bastı.
Evet evet gittiler, karşılaştılar, tanıştılar barda, dur.
Öyle bir şeydi ama emin değilim dur.
Aynen. Var mı bir cevap?
Ama tam tam isim söylememiz lazım kaptırmadan.
Evet, tam isim söyleyin.
Sonra ipucu alıp Bora devam ediyor hayat.
İstanbul için son çağrı.
Doğru cevaptı.
Helal olsun be.
Bravo.
Vallahi billahi
Ya aman.
Bravo.
nereden geldi?
Seni yeneceğim Bora Akkaş diye.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Evet abi ben anlamadım. Bu yani cevabı hiç gelecek gibi değildi yüzünden. Hatırlamış oyunu bile yapmadı ya.
Bir de iki dünya falan diyordu. Çok başka bir yerden oraya devam
Tamam tamam geldi.
Evet dünya mı?
edebildi ya. İnanılmaz.
İstanbul için son çağrı doğru.
Eminem'in Eight Mile filminde sahnede kapıştığı oyuncunun Avengers filmindeki karakterin adı nedir?
Aa.
Bora bas bilirsin sen.
Yok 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 yok.
Düşünün, o bir kahraman var orada bir.
Avengers'ı izlemedim bile ya. Hiç süper kahraman da yokum.
Black Panther.
Hayır.
Salladım zaten.
Yok.
Falcon olacaktı.
Ha, Falcon.
Ha.
Evet, orada da olsun.
İmkanı yok aklıma gelmez.
Aynen. Yok.
Olsun, hiç sorun değil.
Üzülmedim bu
Evet, izleyin.
Neyse kimse puan almadı.
Evet.
Ay, ay otuz otuz.
Zeynep Bastık'ın müzik kariyerine başlamadan önce oyunculuk yaptığı iki bin on beş yapımı Yaz dizisinin adı nedir?
Denizcan telefonumu da almadım ki.
Denizcan, Denizcan Aktaş oynuyordu hatta Zeynep Bastık'la çok...
İşte Kaan Yıldırım desem adı, Adı Mutluluk.
Adı Mutluluk.
Hayır hayır Orada bir şey döndü.
Ee, Doğru cevap hayır.
Aa, dudağını okudu, bir şey yaptı.
Evet evet maalesef bunu kabul etmeyeceğim.
Şikecisiniz oğlum siz hepiniz. Yemin ediyorum şikecisiniz.
Hangi rap sanatçısı Black Panther filminde All the Stars adlı şarkısını seslendirmiş ve film müzikleriyle Grammy ödüllerine aday gösterilmiştir?
Bas şunu.
Kendrick Lamar mı?
Evet, ben de öyle diyecektim.
Evet ve bir kadın, eee, yani değil Kendrick Lamar güzel, doğru tespit biri, biriyle daha yaptı böyle.
Kendrick Lamar. Ve Nicki Minaj. Cardi B.
Hayır. Albümde de şarkısı var hatta onunla bir, birlikte.
Alizade olabilir mi?
Üç harfli bir artık kadının adı da sizde var mı? Üç harfli.
Üç harfli.
Evet, kadının da.
Evet, üç harfli kadın. Ee...
Üç harfli kadın. Mia.
Kendrick Lamar'la beş puan ver, vereceğim. Evet gerçekten.
Kimdi?
S Z A olacaktı.
S Z A mı?
Evet.
S Z A A.
Netflix'te yayınlanan ilk orijinal Türk yapımı.
Allah'ım soruyu bir duysaydık. <laughs> Canım arkadaşım kesin biliyor. Kesin biliyor ama işte ilk şey soru ne acaba?
İlk, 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 ilk Türk yapımı dizi.
Dizi.
Dizi. Söyleyeyim sana, Çağatay Ulusoy'un dizisi.
Ee, çöplükteki adam dur.
Hayır değil, dizi, dizi.
Değil, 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 değil.
Şey, Protector.
Ha, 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 şeyde, muhafız, muhafız, muhafız.
Muhafız.
Doğru cevap. Wow, bravo.
Niye basmadın?
Bastım. Onlar önce bastı.
Abi Helin bir de o dizide oynadı yani. <laughs> Biz bilemedik bu
Bastım. Bastım tutmadı. Benden önce davrandı.
Bu arada Protector'ı da kabul edebilirdim.
Benden önce davrandı.
Evet evet kabul ettim. Ezel dizisinde Ramiz Karaeski karakterinin torunu rolünde oynayan Kıvanç Tatlıtuğ'un dizideki adı.
Sekiz.
Ya dayı soru, soru bitmedi ama.
Ama gel diyorum işte.
Ha öyle mi?
Evet.
Sorun bitmesini beklemiyor muyuz?
Ama işte bak bekleyen vardı, beklemeyen vardı, neler neler oldu.
Bekledim, bekledim. Bekledim. Emin olmak için cümlenin yapısına baktım.
Kıvanç Tatlıtuğ duyunca.
Onu takip ettim. Hemen dedim basmayayım. <laughs>
Şöyle bir şey, yani bence dediğim gibi kafa kafa gidiyor. Burada birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz? Bunlara bir sormak istiyorum.
Sana şimdiden sarılayım.
Mahalle falan dedi.
Bile,
Evet, Helin,
Ben de.
bilemezsem.
Hiç önemli değil, tamam mı?
sen e, Onur'u ne kadar iyi tanıdığını düşünüyorsun sence?
Canın sağ olsun.
Bence bayağı iyi tanıyorum.
Bayağı iyi
Bence de.
Ve aynen.
tanıyorsun. Onur'un ilk oynadığı dizi hangisidir?
Kalk gidelim.
Tebrik ederim. Bravo, harbiden de.
Bravo Hello.
Helin'in yurt dışında gittiği ilk ülke neresidir?
Wow.
Onur bunu biliyorsun.
Almanya.
Doğrudur.
Doğru cevaptı. Bravo, tebrik ederiz.
Wow.
Birbirlerini bayağı iyi tanıyorlar bence.
Wow. Nereden bu kadar emindim bilmiyorum ama.
Ama çok Almanya'yı da seviyorum.
Bora'nın en sevdiği çizgi film karakteri.
Ay ben bunu biliyor olmalıyım.
İpucu da verebilirsin.
Biliyorsun diyemezsin, biliyorum. Şey, ee, Süpermen.
Hayır.
Ne şey, şey, şey bir dakika, bir saniye.
Ama yanlış cevap verdi.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Bir tane daha mı cevap versin?
Çok heyecanlı.
Bilene kadar cevap mı versin?
Ya alma, puan almam gerekirse.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu, bu cevabı şimdi ben mesela benim...
Biraz hani görece şey ya bir yandan da.
Hani bir, mesela hissim dün değişti benim.
Ben bir dakika sesinden hatırlam. Bana ipucu verebilir miyim?
Şimdi Süpermen'i seviyorum.
İpucu.
Tamam. Be, yarış senin en sevdiğin kim aşkım?
Yani nereden öpeceğini nereden bilsin? Tamam.
Süp, ben bundan sonrası için bilmek istiyorum.
Sünger Bob.
Ama mahalle bir şey diyeceğim.
Sünger Bob, tamam. Karıştı ortalık. Tamam, buyurun.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Eh Bora.
Evet.
Boracığım hiç önemli değil. Sen de birinci
Melis'in oynadığı ilk televizyon dizisinin adı
Abi. Bunu da girerken kuliste sordum.
Aa, ben bildim. <laughs> Ben bildim
gerçekten mi?
Kesinlikle biliyorsundur bunu.
onunkini.
İstanbul'da mı çekildi?
Evet, e, iki bin on dört.
Daha ne olsun, söyle ismini de söyle de artık.
Abi
Söyleyeyim ya, söyle ben.
Puan da ver üstüne bir de Melis harbiden de.
nereden bilelim? Abi. Abi iki bin on dörtte bilemeyeceğim.
Tamam, belli ki bilemeyecekler.
Ya hiçbir reaksiyon veremedi
Yani, aynen.
Sıfır yok, hiç yok.
harbiden de.
Aşkım benim hiç anlamam.
Hiçbir reaksiyon yok, bir şey yok.
Reaksiyon yok.
Reaksiyon!
Aynen aa falan be.
<laughs> Reaksiyon!
Diğer etabımıza geçeceğiz.
Arkadaşlar tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Evet, şimdi pimpon etabımızdayız. Pimpon etabında sırayla cevaplar vereceksiniz.
Evet, basma yok, tuş gitti.
Ee, rakibiniz yanlış cevaplar verirse veya cevap veremezse turu kazanıyorsunuz. Sizden sonu tepe ile biten İstanbul semtleri istiyorum.
Aa güzel.
Başlayabilirsiniz.
Sancaktepe.
Gü- Gültepe.
Dur, sakin sakin bekle.
Aa, dur onu bir sonrakine kullanırız.
Sancaktepe geldi.
Gültepe.
Ya hadi Bora ya. Maltepe.
Doğru.
Aa, helal olsun.
Seyrantepe.
Doğru.
Çeliktepe.
Bravo.
Celiktepe'yi bilmiyorum konum olarak.
Boztepe de güzelmiş ama.
Şey, Göztepe, Göztepe.
Göztepe! Bir
Göztepe,
Göztepe tamam.
Göztepe abi, Göztepe.
Göztepe.
Hani biraz da gayret edin ya bulmak için. Ya da Gayrettepe olur.
Gayrettepe.
Evet güzel. Tam bir ipucu verdim.
Fikirtepe. Fikirtepe.
Fikirtepe.
Ha tamam, geldik.
Verdiğim ipucu buraya gelmiş.
Biz salak mıyız acaba diyeceğim.
Aynen. Verdiğim ipucu oradan geldi ama buradan da bir şey oldu.
Okey. Ha ne dedin sen?
O şey ne dedin sen?
Fikirtepe dedim, Fikirtepe.
Fikirtepe dedik.
Aynen.
Akıl Fikirtepe.
Var mı?
Yok ya vallahi durdurdunuz beynimizi ya. Bizim söyleyeceğimizi Bora söyledi ya, ben orada
Söylüyorum var, bende var.
Evet orada koptun sanki.
vazgeçtim.
Kapatmak zorundayım artık. Sizin var mı?
Var, var, var.
Var tabii canım var.
Hadi canım.
İdealtepe.
Evet.
Seyrantepe.
Onu söyledim.
Gü- e, Kuştepe.
Kuştepe, İdealtepe, Kuştepe uçsanız falan güzel.
Kuştepe nasıl aklımıza gelmedi ya? Deltepe gelmezdi de Kuştepe gelirdi.
Aynen öyle.
Kuştepe gelmezdi bana.
Mertepe, Nurtepe. Evet. Kazanan burada mahalle oluyor puanı.
Tebrik.
Kaç puan? Woo!
İstanbullu rapçiler.
Doğa Bora.
İksir.
Doğru.
Beta.
Doğru.
Piton.
Doğru.
Server Uraz olması lazım değil mi?
Doğru.
Tamam Server Uraz olsun.
Server Uraz da doğru kabul ettim.
Ama aynı.
Ama iki karakter yani.
Evet, doğru bıraktı sonra geri geldi öyle.
Heja.
Doğru.
Deniz. Deniz buralı mı?
Deniz Deniz Gürzumar olur.
Doğru.
Baneva. Respect Baneva.
O ne bu Ankaralı abi.
<laughs> Öyle mi? Artık İstanbullu.
Tabii abi.
Artık İstanbullu diye kabul
Dedik.
A P O tamam abi.
edeceğim onu.
Zeytinburnu abi.
A P O doğru.
Selahattin diye bir çocuk vardı Kadıköy'de takılan.
No birler. Şey Kadıköy, e, Selahattin,
Evet, evet, evet.
Evet.
Selo, Kadıköy acil.
Selo doğru.
Pusat.
Doğru.
Repozov.
Doğru.
Da Poet.
Doğru.
Sokrat.
Doğru.
Razyel.
Ha, geliyor işte.
Ha kim?
Geliyor işte.
Cumali Efrah. Deyip vurayım mı böyle?
Oh neler neler geliyor.
Şehinşah.
Aksın gelsin canım.
Şehinşah olmaz.
Niye?
Neden olmaz?
Ha Şanışer'de, Antalyalı pardon.
Şehinşah abi, Şehinşah.
Bora'nın sorgulamayalım bu
Ekstra bir... Ha, tamam
Ha ver tamam,
bilgisini.
neyse tabii.
Şanışer Antalya'ya bir on puan yazar.
Ama Şanışer de İstanbul'u diye kabul ediyorum.
No bir Denizli. No bir
O zaman olur mu
No bir
Denizli de yazar mı?
öyle bir şey? Biz herkesi say- başka yerini sayalım, boş on puan olalım olur mu?
Denizli ama.
Ama öyle bir teklifle geldi.
Şanışer de yıllarını verdi artık İstanbul'a canım.
Ne yapayım ben?
Antalyalı da olsa. Ben nereli olduklarını değil. Yani İstanbul'u bayağı da...
İstanbul'da ha. Mesela Uzi, Uzi Çavo.
Tamam Bora'm devam et, sendeyim.
Evet Uzi doğru.
Ee, Çakal.
Doğru.
Bege.
Rain Man.
Ceza.
Tamam düşünün canım.
Biz zaten biz sayıyoruz.
Ceza geldi.
Sagopa Kajmer.
Bak do ya baktığında sağ yanda Mersinli.
Zenci. O da bir şey sokaklarından. O da bir şey sokaklarından.
Öyle mi? Patron.
O da Mersinli zaten.
Zenci, zenci. O da bir şey sokaklı.
Tamam Zenci kabul ediyorum.
Lil Zey.
Lil Zey de İzmirli ama artık o, o olayın o şeyi kopuyor
Ama o, o.
Tamam, Emlisa.
yani ya. Emnisa doğru kabul ediyorum. Artık yanlışı bile kapatıyorum.
Şimdi bir şey söyle.
Tamam Melis, biraz aksın diye söyledim.
Yanlış, evet tamam aynen.
Evet evet tamam.
Benim kafam yandı şu an.
Biraz siz aksın dedim.
İstanbul olduğuna emin olduğunu söyleyelim şimdi.
Kapatmak zorundayım maalesef.
Doldu doldu.
Eşit davranmak zorundayız burada.
Kerimcan Durmaz.
Rapçi değil o.
Bravo.
Abi Kerimcan Durmaz.
Bu soruyla, bu cevapla daha doğrusu puanı Team Helon kazanıyor.
Aynen.
Moruk Ayben falan vardı daha kadınlardan.
Ayben, Kolera. Ne oldu bunlar?
Giderdi.
Hep bir sürü isim vardı da aklımıza gelmedi.
Evet evet. Sizden rap ikililerini istiyorum. Sizden başlayalım.
Ceza Ayben.
Ne, Sagopa Ceza.
Sagopa Kolera o zaman. Ben cezayı verdim.
Doğru, tamam ikili, evet güzel. Bunlar ikili, farklı bir ikili.
Ee, şey, Beste ve Yasin.
Ee, şey, e, Ati Blok.
Doğru.
Tam devir. İki kaşın arasında denk gelir, bu da sana zevk verir.
Bir on aldık, bir on aldık, bir on aldık.
Oo, bir on altı. Ya ya ya.
Aldık abi, aldık. Daha ne yapsın bu adam ya? Rapçiyi getirmişsiniz, şarkı söyle.
Var mı? Tamam, beş aldı.
Beş aldık, aynen.
beş aldı aynen aynen.
Beş aldık.
Yoksa on on fena gider.
Moruk e, Level C beş ne? A A Akto.
Doğru, doğru cevap, güzel bir ikili.
Ee,
Ati Blok olur mu?
Ati Blok.
Hem it- şarkıları var hem de gerçekten ikililer.
Yeni ikili diye kabul edebilirim.
Evet.
Doğru.
Eftalya. Level C beş Eftalya'nın bir şarkısı. Olur mu? İkili.
Ya Helin ya, Helin de o
Kabul edilir mi?
Olsun be Elon çok
kadar
Benim hiç rap bilgim
tatlı.
harbiden de öyle bir
yok.
Bir tane şarkı buldu çok
şey dedin ki.
Doğru mu?
güzel.
Harbiden de doğru kabul ediyorum ya.
<laughs>
Evet, doğru kabul edilsin.
Aa.
Benim bilgim yok.
Ben bu aldım bu tavrını, şimdi göreceğiz.
Vallahi. Ama bir şey diyeceğim.
Tamam.
Helin'den bir şey, o kadar şey duydum. Eftelya ve...
Ee, şey olur mu? Şu anda problem değil herhalde şu an konuşmuyor olmaları.
<laughs> Ya Melis ya.
Ee, şey çakallar eşkol olur bir zamanlar.
Çakallar Eşkol. Doğru, evet doğru bir ikili.
olur, doğru doğru.
Düşünün, eskilere de gidebilirsiniz.
<laughs> Motive Ajda Pekkan olmaz herhalde. <laughs>
Gelmezse son on saniye başlatıyorum.
Ceza Kila.
Güzel, evet doğru bir ikili.
Kill, Kill Hakan Eko Fresh.
Ezel Murda.
Kabul ettim. Oo, güzel bir ikili geldi.
Tamam. Ee, Sansar, Sansar Salvo Piton.
Yani çok arkasında diye. O...
O zaman bekle.
Ha.
No bir'le ee, neydi?
Evet.
Çocuğun adını unuttum. Bıraktı galiba.
Ne bir söyle bakayım.
Hayır hayır çok izah.
Eskilerden geldi Onur.
Peki şey, e, mesela Da Poet Raziel olur mu?
Dapoet Raziel doğru. Çok eski bir ikili.
Kim kim?
Dapoet Raziel.
Doğu Matilda kollarımda hasretim küçük bebek.
Sokrates değil, Cumali Efrah.
Doğru. Bak güzel akıyor. Eskilere gittiğiniz zaman nasıl akıyor şıkır şıkır.
Beta, Beta Doğa Bora. Bizim dört şarkımız falan var beraber.
Ya be olur
Abi hadi ya. Ya
Yarışmaya katıldık,
ya.
hadi ya.
Olur ya tabii ki.
yarışmaya katıldık abi.
Helal olsun be.
Evet abi.
Aynen.
Canım benim.
Sokrat Şanışer de var doğru.
Bravo Sokrat Şanışer.
İki tane şey düşünüyorum, emin değilim.
Ee, ya şey vardı, şey Uzi Çavo'yla Gang G N G onlar. Bir, neydi adı?
Evet doğru, güzel gidiyor.
Çocuğun adı neydi ya?
Aynen. İsmi de verdi az önce, hani biriyle biri dedi. Sen oradan oradan türet.
Kaçırdım ki hiç dinlemedim onu ya.
Ee, hani Ezel'le biri değil.
Tamam bizde bizde.
Evet.
Çok geçti başkanım.
Lil, Lil Murda.
Lil Murda Uzi doğru.
Evet.
Buyurun.
Hep herkesin adı Lil'le başlıyor abi. Nasıl bir şey yapalım?
Evet.
Keyşan Ezel.
Ne?
Keyşan Ezel doğru mu?
Doğru, doğru.
Ankara evet.
Tamam, evet.
Abi Agabi,
iki
sekiz iki.
Agabi Ezel.
bin on.
O zaman Ankara aynen tamam.
Agabi Ezel de ikili, doğru.
Aga bir
Ee,
Evet, son on beş saniyeler başlıyor artık arkadaşlar.
Bir tane bulmamız lazım ki geri
Dın dın.
Ben bir tane bir emin değilim
dönerse.
vallahi beynim durdu.
ama.
Her şeyi düşündüm.
Evet, sayıyorum.
Çok da bul buldum.
Evet. Bitti. Artık bitirmek
Bitti bitti bitti.
Üzgünüm, üzgünüm.
Çok teşekkür ederim.
zorundayım. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel isimler çıktı ama.
Sen güzel, siz ikiniz şov yaptınız bu arada bence.
Bu etapta mahalle yüz on beş puanda, Team Elon seksen beş puanda kaldı. Tebrik ediyorum. Kim o etabımızdayız? Kim o etabımız bildiğimiz tabu oyunu. Her birinize beş kart vereceğim. Takım arkadaşlarınıza yasaklı kelimelerinizi kontrol etmenizi istiyorum.
Allah kahretsin, bu zordur.
Ve o
Burada patladık. Bana hayatta anlatamazsın.
Ben bir
yasaklı kelimeleri kullanmadan kartı yazan isimleri söylemenizi.
Yani mesela bilmediğimi düşündüğün şeyi de hayır bir de yani böyle ha,
Anladım, normal tabu ya. Böleriz kelime şeyi.
Aynen, kelime kelime.
kelimeleri bölerek falan filan.
Hazırsanız.
Hazırız, tabu etabı başlıyor.
Bravo ya, ne kadar güzeldi, bravo. Toplamda, toplamda altmış saniyeniz var.
Aa, zormuş.
Kartı açtığın anda başlar.
ben de kontrol mü ediyorum yasak?
beş kart. Evet,
Okey.
Seni çok zorlar mı sen tutsan?
kelimeleri kontrol et.
Ben el kolda kullansam.
Ta yok ya.
Heh.
Tabii ki canım, istediğin gibi.
Şarkı ismi veremiyorsunuz.
Bana yüklendi ya. Şimdi ben nereden?
Ee, şey, Adanın en sevdiği, izlediği sürekli e, film. Ee, Uraz'la izliyorlar.
Harry Potter.
Evet, aynen. Ee, orada e, adam olmayan, e, diğer adam cinsiyetinin karşıtı. Adamın karşı cinsiyeti.
Kadın.
Ha, tamam, o, o, söyle, oyuncu ismi söyle.
Ee, şey mi? Hermione'yi oynayan kız mı?
Ee, evet, ismi aynen.
Emma Watson.
Ee, ben az önce reaksiyonda oynadım diye isimlerini saydım.
Evet.
Ee, şu anda Ezel'in Ezel nereli?
Ee, Ankara.
Ha, orada çekilen.
Ee, Behzat Ç.
Evet, adamın adı?
Çok iyi anlatıyor ya.
Ee, söyledik ya.
İnanılmaz anlatıyor. Adamın adı?
Dur ya dur söyleyeceğim ya. Bir şey belediye başkanı şu an ya.
Ee, şey, e, Suzi, Suzi'yi uyurken salladığınız şeyin adı, soyadı.
Beşik Erdal Beşikçioğlu bravo ya.
Ha, aynen.
Aklı gitti ağzımdan şey gitti
Bravo, ne güzel anlatıyor ya.
Ee, şey, e, e, aa, şey, Burak Özçivit falan çok eski bir dizi.
aklımdan. Ha Merve Boluğur.
Aynen, evet. Aa, Rap magazinine hakim misin? Ala ile bir ara takılıyorlardı, ayrıldılar. Sonra Danla'nın pro Danla'nın programına çıktı.
Danla Bilic.
Ala'yı konuştular.
Evet, son beş.
Ee, sen sen o, o, sen, o rapçi mi dedin sen?
Çakal. Ne o kim?
Son.
O rapçiyse dedin.
O rapçi mi? Rain Man.
Hayır, diğeri.
Kapatıyorum artık.
Diğeri Bege kim? Sefo Allah kahretmesin beni ya.
Bitti. Evet, tebrik ederim.
Nereden bileyim onu ya?
Ama iyi geldim
Harbiden de Melis, bravo ya.
Çok iyiydi.
bence, iyi geldim.
Vay.
Bayağı iyiydi.
İyiydi, kabul edelim.
Bir şey diyeceğim.
İyiydi. Bunu delirdi.
Ben bunu yapabileceğime inanmıyorum ya.
Çok iyiydi ya. Şimdi süren başladı.
Onur yak yak kim söylüyor? En çok yak
Yak yak mı?
Şarkı ismi söyleyemezsin dedi.
yak yak.
Şarkıyı söyleyemezsin.
Şarkı ismi, şarkı söyleyemezsin.
Ama yazmıyor yasaklı kelime.
Şarkı ismi
Manzaram alev alev diyecektin.
Evet.
söylemezsin.
Ah!
Tamam, geçelim artık orayı.
Tamam dur.
Tamam.
Ee, şey e, çok popüler bu da, çok ye- yeni nesil sayman gerekiyor.
Tamam bir şey olmaz. Ee, Çakal.
Say. Ta, türet.
Level C beş.
Devam et.
Uzi.
Hızlı. Evet.
Doğru cevap.
Ee, Mesela kurt adam oluyor, bir de ne oluyor Onur?
Ee, kurt adam.
Evet, bir türet oradan bir film filmden bahsedeceksin.
Ee,
Film türlerinden. <laughs> Nasıl anlatacağım eyvah.
Pas diyebilirsin.
Türet.
Diğer soruya bence geç.
Pas, bunu bulamaz, bunu da bulamaz. Ee, hayır ya, yine en yakın bulabileceği şey bu.
<laughs> Bunu da bulamaz.
Şey yapman lazım. <clears throat> Çok zor.
Bir git dolaş gel.
Hadi bunlar üç tane bildi.
Ben mesleğim ne? Mesela bu bir oyuncu, tamam mı?
Oyuncu. Ha ha.
Ee, bu bir... E, dur bir dakika.
Kadın mı?
<laughs> Evet.
Kadın.
Aa, doğru, evet. Harry Potter'da da oynuyor aynı
Ay ne yapıyor
Evet,
zamanda ama
onu?
tamam.
aynı zamanda kadın kadın değil, erkek, tamam, tamam mı?
Tamam tamam olur olur.
Ron Weasley.
Mesela süper kahramanlarda bir tane saymıştın ya dün, neydi o?
Superman.
Değil, diğeri.
Son beş,
Spider-Man.
Diğeri.
dört
Ya,
Gotham.
ve
Batman.
A'da, evet doğru.
Batman.
Be, evet.
Batman ne?
En son Batman.
artık kapatmak
Oyuncusunu söyleyeceksin.
En son Batman oynayan çocuk.
zorundayım ve
Oyuncusunu söyle Batman'in.
Batman konusu mu?
bir, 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 bitti artık ve
Hayır, oyuncusu.
Ya bu Ece konuşuyordu. Duyamadım ki hiçbir şeyi ben.
<laughs> Hayır, oyuncusu.
maalesef süre bir bir.
Kimdi ya?
Robert Pattinson.
Ha, Robert Pattinson'mış ya.
Bir, iki, üç hadi.
Hop.
Aa, kolay geldi ama onun.
Ee, ya dur ya.
Dur manipüle etme beni.
Ee, şey bir film konuştuk seninle. Ee, bana da çıktı soruların başında. Avengers'ta oynayan e, hayır hayır Avengers'ta oynayan şeyle hangi film dedi?
Batman değil, Superman ha.
Bir tane film dedi.
Avengers, Marvel.
Yo biz niye buradayız? Ne ne bu rapçi rapçi rapçi. Amerika'nın en ünlü rapçisi.
Niye buradayız ya?
Ee, Drake değil, Will Smith, Will Smith.
Hayır hayır beyaz. Ee, Diyemiyormuşum beyaz.
<laughs> Tamam, geçti.
Hello, şunu takip et bak. Hello.
Eminem miydi? Eminem miydi?
Eminem.
Kelimelerden birini kullandı.
Hayır. Tamam tamam dur dur.
Tam anahtar kelimelere bak.
Ee, şey, ee, şeyin sevgilisi, ee, dur dur bileceksin. Ee, ne bu çok herkesi bir şey olan aile yok mu? Ee, Kendall Jenner'ın manitası oyuncu.
Drake mi ne?
Diyormuşum oyuncu da diyemiyorum abi ya, diyemiyorum ya.
Hello, sen tamamen kağıda bak.
Çıldırmayacağım, çıldır.
Şarkı
Şarkı söyleyemiyorsun.
Şarkı söyledi. Şarkı söyledi.
Abi inanılmaz ya. Peki ta- bitmedi ya dur.
Süre bitti.
Tamam, hadi beş saniyen artık.
Ee, baba sahnenin sahibi.
Şevket Çoruh.
Evet, doğru ve bitirmek zorunda
Baba
Bir tane beş
kaldım
sahne falan
puan.
artık.
yazmıyor mu orada?
Baba sahne yazmıyor.
Sahne demiyor mu?
Yazmıyor, yazmıyor, yazmıyor.
Tiyatro yazıyor da sahne yazmıyor.
Abi ona gelene kadar arka sokaklar falan, Mesut Komiser falan onlar var ya Şevket Çoruh.
Tokmak kafa yazmışlar ya anahtar kelimelere.
Abi ben bunları şarkıdan şeyden gittim.
Tokmak kafa.
Çok kolay gelmişti ya. İnanamıyorum ya.
Allah kahretsin.
Süreniz başladı.
Ee, ben diyorum ya saç buraya düşsün, şeye benzeyelim. Şey, bak bu...
Düzeltme. E, Henry...
Hmm, şey vardı ya bir tane, ne denir ona? Vapur batıyor.
Ne?
Vapur batıyor. Söyleyemiyorum. Vapur batıyor.
Gemi, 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 e, Titanic.
Onun başrolü.
E,
Başrolü. Saçı düşürüyorum ya hep ben.
dur, e, şey, e, nasıl dur, aslandır, e, Leonardo DiCaprio. Tamam, evet.
Ha evet. Saçımı düşürüp anlattım.
Buyurun.
Bunu bilemeyiz, geç.
Tamam.
Şeyin manitası bu. Ee, bir tane tenis filmi vardı. İzledin mi?
Aa.
Yeni çıktı.
Hangisi acaba?
Gençlik işi.
Ulan ne kadar kolay gelmiş ya.
İki tane çocukla bir tane kız. O kız kim? O kızı biliyorsun.
Hayır.
Biraz pespaye bir kız böyle.
Kızı kesin biliyorum. Kızı başkadır, Zendaya.
Pespaye diyemezsin.
Oğlan şeyi oynuyor.
Pespaye dedim kadına da.
Yuh sana.
Ah.
Diğerine geç belki de.
Oğlan şeyi oynuyor. Hayır hayır, oğlan tıs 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 oynadı.
<laughs> Spider-Man.
Şunu oynadı. Heh, onu oynayan sonra oğlan kim?
Spider-Man. Tom Holland. Tom Holland.
Evet.
Tamam.
Çok iyi. Aa, ver malı baba ben harmanım. C Aa, özür.
Şarkı söyleyemezsin. Aynen tamam.
<laughs>
Baba nerede?
Şarkı yok. Bir de oynamaya başladı hemen.
Okey, okey. Ee, şey bu da en son Bradley Cooper'la çıktı bir tane. Kuşların nesi vardır?
<laughs> Gaga.
Aa, isim.
Ee, Lady Gaga ne?
Aynen doğru. Söylesene.
Lady Gaga değil mi?
Aynen.
Evet. Güven kız kendine. Lady Gaga.
Bravo be.
Doğru mu?
Tebrik ederiz Helin. Aynen öyle.
Bravo.
Gaga'dan anlattı, inanamıyorum.
Az önce on saniyeliğine heyecan oldum.
Evet, etabımız bitti. Bence çok güzel de yarıştınız. Tebrik ediyorum. Şimdiki etabımız hangisi rapçinin sözü değildir? Dost doğru yazar. Yazar arsızca mantık aramaz. Dava açarsan aç, atanan avukat vakama bakar. Taşarım kabımdan, takarım çıtayı çatıya, şaşırır yakınlarım. Doldum, duruldum, kuruldukça kudurdum. Bu dört farklı şarkı sözünden hangisi o rapçiye ait değildir?
Ha, kime ait? O rapçi dediğimiz kimi arıyoruz?
Dost doğru yazar yazar arsızca mantık aramaz. Hani böyle bir
Evet.
Biz biliyoruz.
hani akıyor mu diye bakabiliriz. Ben
Harbiden mi?
Ama inşallah doğru.
Bir iyi bir iyi, iyi bir düşünün.
Bence de.
Three hours later.
Evet, hazırsanız cevabı alayım sizden.
Bilmiyorum. Basacağım artık, olmazsa olmaz. D mi?
D.
Ha, e, D, evet. Kimin?
Şehinşah.
Kimi boş ver şimdi. <laughs> Sadece D.
Şehinşah. Doğru cevap olarak kabul ediyorum.
Oo ciddi misin? Sen ne diyorsun ya?
Bravo.
Tebrik ederim.
Sizin hiç hazır
Hello, yendik bunları.
on
olmadığınızı hissettim burada,
Evet.
puan bir şey değil,
Yok
anladım, aynen.
tamam.
zaten doğru değilmiş bizim düşündüğümüz.
Evet.
Bize evet olsun tamam.
Ya şarkılar var da bilgiler çok karışık, anladın mı?
Olsun olsun, çok iyi.
Hani abimden falan duymuşum, <laughs> ortada bir yerde uçuyor.
Peki kişisini de bulduk diye fazla puan mı?
Oldu.
on beş puan aldınız.
Ama ben çok az bildiğim için benim çarpı iki sayılıyormuş, tamam mı?
Doğru cevap. Evet, evet. on beş puan. on normalde. Kişiyi de bilirsen bir beş puan daha aldın. on beş puan da alıyorsunuz burada.
Ha, Hello neler yaptı?
yüz yirmi oldu. Geçtim hepsini, döndüm köşeden. Yaşadım hayatı hep neşeden. Şarjı full şarkı, bul hayvan pitbull değil karadul. Gördüm sarışını aradan brum, çok haz, hızlı arabam.
Bu bence <laughs> çok yeni nesil bir şey gibi geldi bana.
Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar. Bu birinin.
Ben söyleyeyim mi bir şey?
Bir iyice bir düşünün.
One week later.
Yanlış bilirlerse bir tahminim var.
Hazırsınız.
Evet, evet.
Tamam, sizden bir cevap alalım.
D. Sansar Salvo.
Değil.
Değil tabii ki abi.
Aa.
Olur mu abi bu?
Sizden var mı? Şık da değil.
Şık bence bizce.
Şık bence şık bence A.
Değil. Artık bilemediğiniz olarak kabul edeceğim bunu.
Aa, artık B ve C kaldı. Hayır niye? Onlar da bir şey
Abi hayır, D burada.
Onlar da onlar da bilemedi, siz
söyler, biz de yerini alırız.
D Sansar'ın şarkısı değil mi?
de bilemedi. Hayır, Sansar da değil, şık da doğru değil, Killa Hakan da değil.
Killa Hakan.
Değildir. Değil. Değil.
Label'ın şarjı full şarkı bul, hayvan pitbull değil karadul şarkısı sözü yok.
Böyle bir şey yok.
Ona ait değil.
Şarjı full şarkı, bul hayvan pitbull değil kara dul.
Aşkı başlatandı martı. Ne ara geçti geldi Mart ayı. Go kart kuru pilav, gönlümde kurulan demlik var.
Ulan demlik var.
C. Bebeğim derdini söyle. Ellerim birden bağlandı. D. Hatun dedi bana çıtır mıyım? Dedim ona çıtırsın.
Belli ki erkek bir rapçi.
Çıtır, çıtır çıtır.
Evet. <laughs>
D.
Artık Siz de
Bence de B ya.
B, B.
B, B.
B.
Ben D diyorum.
B, B.
B.
B diyorsunuz.
Ben de D diyorum.
D diyorsunuz.
D diyorum.
Hatun dedi bana çıtır mıyım? Dedim ona çıtırsın, çıtır çıtır. Evet, doğru cevapla orasıydı.
Yani zaten çakal çıtır bir çocuk böyle bir...
Final etabımıza geldik. Açık arttırmadayız. Bu etapta sorduğum soruya kaç tane cevap verebileceksiniz o kadar teklif vermenizi istiyorum. Kaç tane ceza şarkısı sayabilirsiniz? Bunu istiyorum
Sayarız.
Abi lanet olsun çok da sayarım ama nasıl yap?
sizden. Açık arttırmayı ben başlattım.
Sayarız.
Onlar başlasın.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Onlardan başlasın.
Evet. Kaç tane?
Söyle az bir şey söyle. Arttıracağız zaten.
Altı.
Altı ceza şarkısı. Sen üstüne
Yedi mi diyelim, altı mı
Yedi,
çıkabilir misin?
mı?
yedi diyelim bence.
Yedi.
Yedi.
Dokuz diyelim, dokuz.
Dokuz geldi.
Yok söyleyemez.
Süre, bence de söyleyemem.
Daha arttırmıyorum. Hadi Bora yap dokuz tane bakayım.
Söylüyorum.
Hadi Bora say.
Evet, otuz saniyen
<laughs>
Holocaust.
başladı.
Holocaust, e, anneme, e, sus pus.
Sus pus. Neyim var neyim yok neydi o?
Hayır hayır, neyim var ki şey neyim var ki e, rap star gelsin, hayat bildiği gibi gelsin.
Bildiği gibi geçsin aynen.
Tamam, doğru.
E, ondan sonra Türk Marşı,
İzmir Marşı mı ne bir şey marş ya. Türk Marşı.
Doğru.
e,
İnanılmaz ya, çok çok popüler şeyleri söylüyor.
dur sin sinekli olan neydi ya, vız vız vız. Aa, böyle olunca ben vaktimiz olacak sandım ya. E, yerli plaka.
Doğru.
Bir tane daha söyleyeceğim.
Son bir, bir tane daha beş saniye ve
E,
Bitti. Dümen.
artık toparlamak zorunda.
Dokuz söyleyemez. Dört tanesi zaten ya.
ne ne sekiz tane
Sekiz tane söyle.
Hadi sekiz tane söyledin artık.
söyledim abi ya.
Son beş saniye.
E, fark var.
Fark var, doğru cevaptı artık. Ne yapayım ya harbiden de.
Oh be.
Evet ya, bravo.
Dokuz tane saydım abi ya. Evet.
Tebrik ediyoruz.
Hile yaptı şu an Ece.
Evet, kazanan Bora ve Melis'le mahalle oluyor.
Bravo.
Tebrik ederim. Çok güzel bir yarış.
Evet ama
Tebrik ederiz ne diyelim.
Aynen.
Teşekkür.
sizlere bu altı kemeri vereyim.
Teşekkürler, sağ ol.
Helin, Onur o kadar güzel yarıştınız ki gerçekten bu iki çılgın insana karşı ben yani iki takım da başa baş gitti diyebilirim böyle.
Evet. Onur çok iyiydi.
Bugün içlerinde gördüğünüz gibi rap dolu bir dünyası olan çılgın iki takım vardı. Rap Trivia'nın bugün sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tebrik ediyorum ya.
Emeğine sağlık.
Çok güzeldiniz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.